Hepinize merhabalar. Bugün de veri merkezi sisteminin ödeviyle tekrardan karşınızdayım. Bugünkü ödevimize başlayalım. Bir sonraki modülde gücün temelleri hakkında konuşacağız. Veri merkezindeki üç bileşen alan, güç ve soğutma. Bu yüzden gücü iyi kavramamız lazım. Yorum kutusunu kullanın. Olabilecek her türlü sorunuzu memnuniyetle cevaplarım. Elektrik mühendisi olmak zor değil. Zorunda değiliz ama veri merkezinde gücün nasıl çalıştığını bilmek önemli. Bazı güç hesaplamalarına bakacağız. Örneğin bir motorun ne kadar güç çekeceği, nasıl hesaplayabiliriz? Ortaya çıkan bu tür hesaplamalar için bazı iyi referans materyalleri vereceğiz. Ve topraklamaya bakacağız. Gelecek modüllerde ayrıca güç sorunlara, veri merkezlerine bazı ekipmanlara da bakacağız. Ancak şimdilik arasındaki gücün temelleri hakkında iyi bir arka plan edinmek istiyoruz. Güç birincil bir kaynak. Alan, güç ve soğutma. Üç büyük şey. Birçok kesinti durumu güç sorunlarının sonucu. Yani bir sunucu çökerse, uygulama başarısız olursa veya bir şey olursa çoğu zaman bunlar güç sorunlarına kadar izlenir. Gücümüzü kesintilerden veya bozulmalardan uzak tutmak istiyoruz. Güçle ilgili ters giden birçok şey var. Sizin gücünüz çok iyi olabilir ama şebekenize ve diğer faktörlere bağlı olarak gücünüz iyi olmayabilir. Bu yüzden veri merkezlerine ekipmanlara, IT ekipmanlarımızı bu güç sorunlarından uzak tutmaları için güveniyoruz dedi. IT ekipmanların bunlara karşı yalıtılması gerekiyor. Bu yüzden sunucunun hiçbir güç sorunu fark etmeden neşeli çalışmaya devam etmesini istiyorum dedi. Burada Volt'u anlatıyor. Gelelim. Bahçede bir hortumumuz olduğunu ve onları hortumla sıktığımıza düşünelim. Güç ve elektrik arasında birbiriyle ilişkilendirebilecek birçok şey var.
Amper hortumun akışına eşdeğer. Yani hortumdan ne kadar su akıyor. Bunu etkileyebilecek büyük şeylerden biri hortumumuzun ne kadar büyük olduğu diyor. Arka bahçemizdeki bir bahçe hortumundan kesinlikle daha fazla suyu bir itfaiye hortumundan geçirebilirim. Görünür gücü anlattı. Hortumdaki şeye başlığı ne kadar çok açarsam hortumdan da o kadar büyük çıkış olacaktır. Bu ikisi hortumla potansiyel olarak çıkabilecek su miktarını kontrol edecek. Buna görünür güç diyoruz. Hortumdan potansiyel olarak çıkabilecek kelimesini kullandım. Belli bir miktar açarsam belli bir miktar su vardır. Ama hortum olmayan ve kardeş tarafından hortumla kovalanan kişi ben olursam ne yaparım? Çoğu zaman hortumu tutar ve hortumu bükerim. O hortumdan su miktarını bozmaya çalışırım. Yani gerçek güç denen bir şey var ve watt cinsi. Hortum bükerek veya buna benzer bir şey yaparak bunu engelliyor olabilirim. Yani bu aynı temelleri elektriğe uygulayabiliriz. Volt, devreden akan elektriğin kuvveti. Hortum örneğini düşünün. Elektrikte aynı şey devreden akan elektriğin kuvveti. Amperlerin akan akım miktarını ölçerler. Empedansı anlatıyor, rezistansı. Bu da engelleme miktarına ve direncin ölçüsü. Yani bu kardeşini hortumu alıp ikiye bükmesi ve suyun geçişi zorlaştırması. Ne kadar çok bükerse o kadar fazla zorlaşır. AC elektriği anlatıyor. Sürekli ileri geri tersine döner. Pozitif yönden negatife, negatiften pozitife ve hertz denilen bir şey var. Bu da saniyede elektriğin yön değişme sayısı.
Ayrıca doğru akıma da sahip olurum. Akım yalnızca tek bir yönde geçer. Bu da DC akım. Pilleri düşündüğümüzde aklımıza getiririz. Piller sadece tek yönde akım sağlarlar. Alternatif akım ise ileri, yani bir o yöne bir bu yöne döner diyor. Volt ve amperlere baktığımızda, eğer hatırlıyorsam voltaj benim basıncım ve amper de akışım. Diyor volt amper KVA. Bu ikisini çarparsak KVA olur dedi. Yani 600 voltaj 96 amperim varsa da 57,6 kVA eder. 480 düşürüp amperi 120'ye çıkartabilirim ve hala 57,6 kVA elde edebilirim. Yani çıkan görünür güç miktarı aynı olur. Aradaki fark daha büyük kabloya ihtiyacım olur. Çünkü yaptığım şey amper sayısını arttırmak. Amper hortumun büyüklüğü kablomun büyüklüğü. Yani daha fazla ampere sahip olmak için daha büyük bir kabloya ve daha büyük bir hortuma taşımam gerekiyor. Voltajı 208'e düşürelim. Amperi 277'ye çıkaralım. Yine aynı kVA ediyor. Ancak kablonun boyutu artık %188 artıyor. Yani daha yüksek voltaj, daha az amper ve daha küçük kablo demek. Burada da enerji iletiminin temellerini anlatmış. Daha küçük kablolara sahip olmak istiyoruz. Ve daha az ampere. Bunu yapmak için de aynı miktarda görünür güç elde edeceğiz ama ne yapmalıyız? Voltajı arttırmalıyız. 600 volt 96 amperimiz vardı. Şimdi 208'e 277. Peki bu voltajları nasıl değiştirebilirim? Trafoyla. Yükseltici transformatör kullanırım. Voltajı arttırdığımda amper sayısını düşünüyorum ve böyle daha küçük kablo boyutu kullanabilirim.
Yolda giderken yan taraftaki büyük elektrik kablolarına baktığımızda onlar çok çok yüksek voltajda çalışırlar. Mecburdurlar çünkü mümkün olduğunca düşük amperde olmaları gerekiyor. Aksi takdirde kablolar çok çok büyük olur ve onları asamazlardı bile. Ayrıca tek fazlı voltaj kaynaklarının aksine 3 fazlı voltaj kaynakları kullanarak AC'nin gücünü dağıtmak çok daha ekonomik ve tek fazın ne olduğunu, üç fazın ne olduğunu konuşacağız. Mıknatısların hareketleriyle üretiliyor. Yani hareketsiz olan kahverengi mıknatısları görebiliyorsunuz. Dışarıdaki 3 kahverengi mıknatısı görüyorsunuz. 120 derece ile ayrılmış. Bu dairede 360 derece, aralarında 120 derece var. Bunun ortasında hareket eden mıknatıslarımız var. Bu mıknatıslar hareket ettikçe mıknatıslar birbiriyle hizalanacaklar. Yani tam bu noktada mıknatıslar sol alttakiyle hizalanıyor ve biraz daha ilerlediğimizde şimdi sağ alttakiyle hizalanıyor ve hareket etmeye devam edecekse en üsttekiyle hizalanacak. Alternatif akım, akım akışının yönüne döngüsel olarak bir sinüs dalgası ile tersine döner, ileri gider ve geri döner. Amerika'da 60 Hz'dir diyor. Yani saniyede 60 kez bu mıknatıslar birbiriyle hizalanır ve maksimum akım miktarını oluşturur. Yani saniyede 60 kez ileri geri gidecek. Avrupa'da ve Asya'da 50. Doğru akım telekom sistemlerinde göreceğiz. Büyürken elektrik kesildiğinde sabit telefonun hala çalışması ona garip gelmiş. Çünkü bu telefonlar telekom tesislerindeki büyük pil bankalarından gelen DC akımıyla çalışıyordu. ABD e, veri merkezlerine tipik olarak doğru akım görmeyiz. Daha uzun mesafelerde çok ağır direnç kayıplarımız var. Yani doğru akım kullanarak büyük miktarlarda gücü uzun mesafelere taşımak zor. Ayrıca büyük iletken boyutları var. Bu da doğru akımın kablolamaları pahalı diyor.
Veri merkezlerinde doğru akımı göreceğiz. Bazı durumlar var ama tipik olarak kullanılmaz. Facebook'tan ve veri merkezden AC gücü ve DC gücünün bir kombinasyonuyla ne yaptıklarından bahsedeceğiz. Ancak birinden satın alacağınız tipik bir sunucuyu alıp rafa koyarsanız arkasında AC güç fişleri var. Oraya DC giriş yapamazsın. Bu da veri merkezlerinde neredeyse her zaman AC gücü görmemizin başka bir nedeni. Tek fazlı ve üç fazlı gücümüz var. Tek fazlı yukarıda bir sinüs dalgamız olduğuna dikkat edin. Tek fazlı da akım hala değişiyor. Yüksekten düşüyor. Tek fazlı da akım hala değişiyor. Üç iletken elde ederiz ve fark edersiniz ki tek bir sinüs dalgası yerine birbiriyle dönüşümlü olarak çalışan 3 sinüs dalgam var. Bunlar birbiriyle 120 derece farkı var. 3 fazlı güç dağıtmak daha ekonomik. Çünkü daha küçük kablo boyutları var. Aynı kablo üzerinden gerçekten 3 güç bölümü çalıştırıyorum. Bu yüzden bunu yapmak daha küçük kablolar kullanılır. Kablonun boyutu 3 fazlı güç kullanımının önemli nedeni. Bunu yapmak daha az maliyet. Evet. Kablonun boyutu geçebilecek akım miktarını etkiliyor. 120, 240 veya 208 volt konfigürasyonları. Konut müşterileri, yani tipik evleriniz 120 ya da 240 voltluk tek fazlı güç kullanacak. Ama veri merkezine geldiğimde biraz tek faz 120'ye sahip olabilirim. Ayrıca tek faz 208 volta da sahip olabilirim. Santralden evimize veya veri merkezine kadar bakalım. Sadece bunun nasıl çalıştığına bakalım. Sol üstte elektrik üretim tesisi var. Kömür santrali, nükleer santral, hidroelektrik, whatever.
Orada da ürettiğimiz tüm bu mekanik enerji o mıknatısları döndürmekle ilgili. O mıknatısları döndürürsem bunlar elektrik yaratır. İletim kuleleri üzerinden taşınır. 800 kilovolt çok yüksek. Çünkü düşük amper istiyoruz. Bölgesel trafo merkezine geliyoruz. Oradaki sembol bir transformatör demek. 800 binden 33 bine inmiş. Hala çok yüksek. Bunu düşürücü transformatörle yapıyoruz. Şimdiki durağımız düşürücü transformatör. Şimdi 33 binden 480'e düşüyoruz. Yani şimdi bu noktada evimize tek fazla 120-240 gelecek. Veya 3 fazla ki 480 de verebilirim. Gerçek ve görünür güce bakalım. Voltaj ve akımın çarpımı, bu da volt amper olarak ifade edilir. Gerçek gücü anlatıyor şu an. Fiilen bir iş yapma kapasitesi, bu da watt olarak ifade edilir. İki görünür güç cos phi'yi anlattı. Yani gerçek watt bölü volt ampere söylüyor şu an. 0 ila 1 arasında değişiyor cos phi'miz. Şimdi örneklere bakıyor. Güç aralığı. 48 kilovolt amper varsa ve güç faktörünüz 1 ise kilovatınız da 48'dir. 48 kilowatt amperiniz varsa ve 0.9 ise 43.2'dir.
0,9 olduğunda ise yine 48 kVA'm var diyor. Ve 0,9 olduğunda 0,9'a çarpınca 43.2 gerçek gücüm oluyor. İş yapabilir gücüm. Bu benim para ödediğim para. Para ödediğim elektrik dedi. 8 için para ödüyorum. <clears throat> Yani 48 kVA için ödeme yapıyorum. Ondan sadece 43.2 alabiliyorum. 0 0.8 oldukça birçok UPS için oldukça tipik bir güç faktörü dedi. Genellikle UPS'ler demek ki 0 cost 0.8 güç faktörüyle çalışıyor. <clears throat> Birazcık güç hesaplaması bakalım. Tek faz için watt hesaplamak istersem watt sayım volt çarpı amper. Right. 3 faz için de aynı şey. Sadece 1.73 ile çarpıyor. Biz de derslerde neyle çarpıyorduk? 1.72 ile mi çarpıyorduk? 1.72 ile çarpıyorduk sanki sınavlarda ya, ben öyle hatırlıyorum. Kök 2 1.72 mi geliyor? Evet. Galiba L1, L2, L3 ve nötr. Burada 120 derece farkı gösterecek. Evet. Evet. Bunu ikiye bölersem 60 derecelik bir açıya sahip olacağım. Ve sinüs 60 derece kök 3 bölü 2'dir. Bakın bunlardan iki tane var. Yani kök 3. Kök 3'e sahibim. Kök 3 de 1.72. 73. Ben öyle hatırladım. 1.72 diye.
Üç fazı bak güce baktığımda watt sayısını elde etmek istersem tıpkı tek fazla olduğu gibi volt çarpı amper sayısı güç faktörünü almalıyım. Ancak hatlar arası fark yani faz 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 nötrden daha büyük olduğu için kök 3'e çarpıyor faz nötrün gelen gerilimi. Evet. Hat gerilimi dediğimiz faz faz gerilimi 208 volt ve 120 volt faz nötr gerilimi. 120'yi kök 3'e çarparsanız demek ki 208 volt geliyor. Line current'ler ama faz current'lerle aynı olacak. Çünkü etkilemez. Yıldızda hat akımıyla faz akımı aynı. Evet, motor gücünü hesaplamaya bakalım. Çoğu zaman veri merkezinde bir motor, bir pompa veya buna benzer bir şey olacak ve pompanın ne kadar güç çekeceğini hesaplamamız gerekiyor. Ve beygir gücü ortaya çıkıyor. Bu da 1 HP 746 watt. Ampere bakmak istersem sadece bu sayıların tersini çevirip değiştirebilirim. Kaç amper çektiğini bilmek istersem beygir gücünü 746 ile çarpıp voltaja ve yüzde verimliliğe ve güç faktörüne bölerim. Elektrik makinelerinde de yapıyorduk bunu. Şimdi hatırladım. Güç fazla da tamamen işte sadece güç faktörünün olduğu yerde o bunu 1.73 ile çarpacağım. Tek faz ve üç faz farkı budur. Amper hesaplıyor. 30 HP gücündeymiş. 240 volt 3 faz ve cos phi'si de 0.95 ve yok, verimliliği 0.95, cos phi'si 0.8'miş. Bunu da amper hesaplıyor. Güç bölü volt çarpı efficiency çarpı cos phi çarpı kök 3.
Topraklama önemli bir konu. Topraklama insanı korur. Güvenlik önlemi için. Bir toprak kablosu alırız ve bunu metal kasaya bağlarız. Bunun nedeni burada diyagramda açıklayacağız. Nötr hattı tek topraklanmış devredir ve bu güç kaynağındaki toprağa geri bağlanmıştır. Evet, çeşitli iletken renkleri var. Hangi tür voltajınız olduğuna ve benzerine bağlı. Böylece elektrikçiler hanginin faz, nötr, toprak olduğunu söyleyebiliyor. Evet. Kaynaktan çıkıyor. UVDC batarya. Bataryayı gösteriyor şu an. Hat kondüktör dediği faz. Dirençten veya yükten, şarjdan, bataryadan geçiyor. Sonrasında nötrden geri dönüyor ve kendinde herhangi bir çarpılma olasılığına karşı bu devreyi topraklıyor. Yükümü elektriksel terimlerle direnç olarak göstermiş ve demir çekiç gibi yere çakıyoruz biz bu ground'u diyor. Yere çakılmış bir demir boru. Elektrik ondan kurtulur. O demir boru daha sonra elektriği alır ve yere koyar. Bu yüzden buna topraklama denir. Bu arada herhangi bir şok yaşamıyor adam çarpılsa bile. Ama yükümün içine gevşek bir kablo olsaydı veya bu metal dokunsaydı ne olurdu? Yani metal kutuya dokunan küçük kablomu eklediğim yeri görüyorsunuz. İyiyim. Elektrik tıpkı su gibi hedefine ulaşmak için en kolay yolu bulmaya çalışacak. Su onu yokuş aşağı götürecek, küçük bir yol bulacak. Elektrik toprağa geri dönmek için en kolay yolu bulmaya çalışır. Ve iki seçeneği var diyor. Ya kişi üzerinden toprağa akacak ya da topraklamadan gidecek. Kişinin elektriği çok iyi bir iletken değil. Deniyoruz ama bunda iyi değiliz. Ya da elektrik metal kutu üzerinden nötr iletkene ve geri toprağa gider. Elektrik diyor ki diyor, benim için kişi üzerinden gitmekten çok daha kolay bir yol var ve oradan ilerleyeceğim.
Hatalı kablolama olsaydı, yani adam yükten önce, yani direkt faz kablosunu tutsaydı, ya yüke gidecek elektrik ya da adamın üstünden akacak, ama ikisi de olabilirdi diyor. Küçük adamın saçları diken diken olmuş diyor. Çok büyük bir şans var ki şok getirecek, hatta ölümle sonuçlandıracak. Yani buna karşı korunmak için de toprak kablosu denen bir şey kullanıyoruz ve toprak kablosu metal kutudan toprak noktasına geri bir kablo bağlıyor. Şimdiki e, ya da metal, şimdi diyor, metal kutu üzerinden akacak veya yükten nötr iletkenler boyunca toprağa geri gidebilir. Toprak kablosuna gidebilir. Elektrik gene toprak kablosunu seçecek, insanı seçmeyecek diyor. Saçları inmiş, diken diken değil saçları. Evet, bu videoda da böyle elektriğin temel kavramlarını anlattı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.